Merhaba, çok kıymetli takipçilerim, konumuz Node J S, Type, Text, Plain, res nokta end, merhaba, dünya, tek tırnak, sağ küme parantezi, server, listen, üç bin, eşittir büyüktür, console nokta log, sunucu çalışıyor, H T T P, localhost, üç bin, sağ küme parantezi, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod, merhaba, dünya, mesajını döndüren basit bir web sunucusu oluşturur. Node J S teknik detaylar. Node J S aşağıdaki teknik özelliklere sahiptir. JavaScript. Node J S, JavaScript ile yazılmıştır. Bu, Node J S'yi hem web frontend hem de backend geliştirmek için ideal kılar. V sekiz JavaScript motoru. Node J S, Google V sekiz JavaScript motorunu kullanır. V sekiz, JavaScript'i hızlı ve verimli bir şekilde çalıştırmak için tasarlanmış bir motordur. Asenkron, olaya dayalı mimari. Node J S, asenkron, olaya dayalı bir mimari kullanır. Bu, Node J'nin birden çok isteği aynı anda işleyebilmesini sağlar. Node J'nin avantajları. Node J'nin aşağıdaki avantajları vardır. Performans. Node J S, yüksek performanslı uygulamalar oluşturmak için idealdir. Esneklik. Node J S, çeşitli uygulamalar oluşturmak için kullanılabilir. Kullanılabilirlik. Node J S, öğrenmesi ve kullanımı kolay bir platformdur. Topluluk desteği. Node J S, büyük ve aktif bir topluluğa sahiptir. Node J'nin dezavantajları. Node J'nin aşağıdaki dezavantajları vardır. Bellek kullanımı. Node J S, bellek kullanımında diğer platformlardan daha verimli olmayabilir. Güvenlik. Node J S uygulamaları güvenlik açıklarına karşı daha duyarlı olabilir. Sonuç: Node J S, hızlı, ölçeklenebilir ve esnek uygulamalar oluşturmak için popüler bir platformdur. Node J S, web sunucuları, A P I'ler, gerçek zamanlı uygulamalar ve daha fazlası gibi çeşitli uygulamalar oluşturmak için kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.